Bu şehir sen kokuyor sevdiğim. Sokaklarda, caddelerde, kaldırım taşlarında ayak izlerini sürüyorum. Kim bilir nereye değdi gözlerin, nereye dokundu ellerin. Bu şehir sen kokuyor sevdiğim. Gecelerde arıyorum gözlerini. Gel de aydınlansın dünyam. Bu şehir sen kokuyor sevdiğim. Deli deli rüzgarlar esiyor uzaklardan. Dağlardan, tepelerden, ovalardan. Alıyorum, koynuma sarıyorum rüzgarı. İçinde senin kokunu getirmiştir diye. Bu şehir sen kokuyor sevdiğim. Bu şehrin ışıkları tek tek yanıp sönerken bir şarkı duyuyorum çok uzaklardan. Şarkılar seni anlatıyor. Bu şehir sen kokuyor. Benim sevdam sen kokuyor sevdiğim.